Hmm. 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 Kopyala bak <laughs> mı istiyorsun ha? ha? Peki, Peki şunu kopyala. <laughs> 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 ha, sana kovboy havyarı yedirdim. Dostum, liçilerin yanında duruyor. Bir saniye, yani bizim gibilerdi ama sahte tereyağı margarin gibi. Argarin ve tereyağı. Kitle, sanki etten kemikten bir aynaya bakıyorduk. Ayna. <laughs> <laughs> Söylediklerimizi <laughs> kulağın duyuyor mu? Aa mı? tatlım, herkesin bir görsel ikizi vardır. Şu güneş yanığı olan adam anayasa benzeyen göbeğini hatırlasana. <laughs> Anlamıyorsunuz, yaptığımız her şeyi resmen... Oh, i̇şte oradalar. <laughs> Bu da ne? Bu da ne? Oh. Oh. Şuna bakın. Çevire tıklayın. Oh, işte görsel ikizim. Çiçi. O keçi tam bir ilgi odağı. Çok ciddi ona güvenemez misin? Güçlü karakter kusurlarıyla kocaman parti seven bir kahraman. <gülüyor> <gülüyor> Bu hiç mantıklı değil. Benimkine bakın. Ribbit. Bu kurbağa bir kurbağa ama neden? O kadar yeşil ve kudretli ki öyle yemeğinde güvenmezsiniz. Aa, o da ne? Evet kararlı. <gülüyor> <gülüyor> Belli ki ben koltuğun içine gömülmüş tembel göbekli bir adamım. <laughs> Çirkinliğine bakın. Gülün ve kendinizi işim <laughs> <laughs> biraz şımartmış bir şey olabilirim. <laughs> Benimkine bakın. Vay canına, ne anne ama sinir bozucu olması kimin umurunda sizi? <laughs> Bu adamların kendi televizyon şovları var. Ve bizi dolandırıyorlar. Şuna bakın. Çünkü almaya karar. Para kazanıyorlar. Hadi ama beş parasız da değiliz. O kadar parasızız ki hayır kurumuna borç senetlerimizi verdik. Hı, evet haklısın. Onları mahkemeye verelim. Bakın bir avukatın masrafları çok tutar. Ne kadar çok? A, binlerce dolar. Yani ne kadar kurabiye, hamur? <laughs> Milyarlarca ton. <gülüyor> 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 bir saniye. Bunu nasıl taklit edebilirler? Daha yeni oldu. Daha yeni oldu. <laughs> Bu da ne? Bu da ne? Oh. Oh. Pekala. Bunu medeni bir şekilde halledelim. <laughs> e, merhaba benim adım Gamze. Merhaba ben Çiçi. Bir her şeyi var. Ne bırak? Ama benim biri...